Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün fen bilgisinden, basit makinelerden özellikle hangi konuları göreceğimizi değineceğiz ve bunların ilki olan kaldıraçları işleyeceğiz. Kaldıraçlar, makaralar ve palangalar, eğik düzlem e, ve vida, çıkrık, dişli ve kasnakları göreceğiz. Arkadaşlar öncelikle bir basit makine nedir? Basit makine çok az parçadan oluşan, günlük hayatta iş kolaylığı sağlayan e, makinelere biz basit makine olarak adlandırıyoruz. Basit makinelerin özellikleri nelerdir? Çünkü genelde soru tarzında, yorum sorularında bir basit makine verip bu basit makinenin özellikleri nelerdir ile ilgili soru şekli çok fazla geliyor. Arkadaşlar basit makinelerde uygulanan kuvvetin büyüklüğü yani şiddeti yönünü değiştirebilir. İş yapma kolaylığı sağlar. Kuvvetten kazanç sağlar. Çünkü kuvvetten kazanç sağladığı oranda yoldan kayıp sağlar. Yoldan kazanç sağlarsa aynı oranda kuvvetten kayıp sağlar arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle üstüne basmak istiyorum arkadaşlar bu noktanın. Hiçbir şekilde işten ve enerjiden kazanç sağlanmaz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bir de arkadaşlar basit makineye uyguladığımız kuvvet giriş kuvveti, basit makineden elde ettiğimiz kuvvete ise çıkış kuvveti deriz. Çünkü yeni soru tarzlarında, yeni nesil sorularda giriş ve çıkış kuvvetlerini soruyorlar. Arkadaşlar basit makineler enerji tasarrufu sağlamaz. Yani daha az enerjiyle iş yapmamızı sağlamaz. O yüzden işten ve enerjiden kazanç sağlamazlar. Kuvvet kazancı dediğimiz bir olay var. Basit makinelerde kuvvet kazancı nasıl gerçekleşir? Arkadaşlar kuvvet kazancı öncelikle yük bölü kuvvet oranından bulabiliriz bunu. Aynı şekilde giriş kuvveti çıkış kuvvetinden küçük ise arkadaşlar biz ne diyoruz? Kuvvet kazancı vardır diyoruz. Eğer giriş kuvveti çıkış kuvvetine eşitse kuvvet kazancı veya kaybı yoktur. Giriş kuvveti çıkış kuvvetinden küçük ise arkadaşlar burada da ne diyoruz? Kuvvetten kazanç yok, kayıp var, yoldan kazanç vardır arkadaşlar. Öncelikle kaldıraçlarla değineceğiz. M E P müfredatında makaralarla başlanıyor ama kuvvet kazancını makaralar üzerinde göstermek zor olduğu için, öğrencinin de anlaması zor olduğu için biz kaldıraçlarla başlıyoruz. Doğru olan da budur. Kaldıraçlar arkadaşlar bir destek noktası etrafında serbestçe dönebilen çubuklarla oluşturulan sisteme biz ne diyoruz? Kaldıraç diyoruz. Yani günlük hayatta bunun çokça örneği var. Ka- tahterevalliler, eşit kollu teraziler, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Kaldıraç örnekleridir. Kaldıraçta bizim püf noktamız şudur arkadaşlar. Kuvvet kolu çarpı kuvvet eşittir yük çarpı yük kolu demektir. Yani biz burada kuvvetle kuvvet kolunu çarpıp yükle yük kolunu eşitliyoruz. Başka da yaptığımız hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar.
Şimdi kaldıraçları kendi arasında biz üçe ayırıyoruz. Hocam neye göre üçe ayırıyorsunuz? Biz desteğin arada olduğu kaldıraçlar, bir de yükün arada olduğu ve kuvvetin arada olduğu kaldıraç olmak üzere üç tip kaldıraçımız var. Yani biri çift taraflı kaldıraç, bunlar ise arkadaşlar tek taraflı kaldıraçlar. En önce birinci tip kaldıraçla başlayacağız. Yani desteğin arada olduğu kaldıraç tipi. Bu tip kaldıraçlarda arkadaşlar destek yükle kuvvet arasındadır. Bakın ortasındadır demiyorum, arasındadır. Kuvvete de yakın olabilir, yüke de yakın olabilir, tam ortasında da olabilir. Yani üç durumda söz konusu. Tam ortada ise zaten kuvvetten kazanç veya kayıp yoktur. Ama yüke yakın ise arkadaşlar kuvvetten kazanç vardır. Eğer kuvvete yakın ise yoldan kazanç vardır. Yani burada asıl püf nokta nedir? Arkadaşlar kuvvet kolu veya yük koluna bakıyoruz. Hangisi uzunsa ondan kazanç vardır. Kuvvet kolu uzunsa kuvvetten kazanç. Yük kolu uzunsa yoldan kazanç vardır. Eğer tam ortadaysa, yani kuvvet kolu ve yük kolunun uzunlukları birbirine eşit ise arkadaşlar kuvvetten ne kazanç ne de kayıp yoktur arkadaşlar. Yine M E B'in günlük hayatta kaldıraç türlerini günlük hayatta kullanım alanlarından çokça soru geliyor arkadaşlar. Zaten sizin kitaplarınızda da mevcut soru bankalarında da en fazla gelen soru şekli budur. Günlük hayatta kullanım alanları ile ilgili. Mesela baktığımız zaman kuvvet kolu burada, yük kolu burada, yük bir uçta, kuvvet bir uçta, destek arada arkadaşlar. İşte desteğin arada olduğu kaldıraç türlerine neyi örnek verebiliriz? Kerpeteni örnek verebiliriz arkadaşlar. Keser, çoğu kişi keseri bilmiyor. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. Keser budur. Karga burnu şuna benzer bir şeydir arkadaşlar. Pense, makas, tırnak makası, bağ makası, levye, ondan sonra sandal küreği, tahterevalli, manivella, eşit kollu terazi, mandal, demir kesme makası. Yani makas türlerinin çoğu zaten desteğin arada olduğu kaldıraç türüne örnektir. Gelin bunu bir örnek üzerinde gösterelim. Mesela makaslı arkadaşlar destek burada. Bakın yük burada. Bakın kuvvet burada. Keserde de aynı şekilde kuvveti burada uyguluyoruz. Arkadaşlar destek burada, yük burada. Anlaştık mı? Arkadaşlar videoda istediğiniz yeri durdurup not alabilirsiniz. İkinci tip kaldıraçlarımızda arkadaşlar yükün arada olduğu kaldıraç türüdür. Bu tür kaldıraçlarda arkadaşlar her zaman kuvvetten kazanç vardır. Hiçbir şekilde bunlarda kuvvetten kayıp yoktur. Çünkü baktığınız zaman kuvvet kolunun uzunluğu, kuvvet kolu şuradan ta şuraya kadardır arkadaşlar. Dikkat edin, desteğe kadar. Yük kolu da yükle yine kim arasındadır? Destek arasındadır. O yüzden bu tip kaldıraçlarda her zaman kuvvetten kazanç vardır, yoldan kayıp vardır. Bu tip kaldıraçlar arkadaşlar kuvvetin yönünü değiştirmez. Çünkü sen bu cismi yukarı doğru çekiyorsun. Yük de yukarı doğru çıktığı için kuvvetin yönünü değiştirmez.
Yükün arada olduğu kaldıraç türlerine örnek olarak arkadaşlar kuvvetten kazanç sağlayan en bilindik örnekleri el arabası, gazoz açacağı, ceviz kıracağı, fındık kıracağı, menteşeli kapı, pencere, kağıt delgeçler, aynı şekilde buz, buzdolabı kapağı, bunlar nedir arkadaşlar? Yükün arada olduğu kaldıraç türüne örnektir. Hemen bir örnek üzerinde gösterelim arkadaşlar. Burada göstermiş zaten. Kuvvet burada, destek tam ortada, yük arada. Çok az bir kuvvet uygulayarak cevizi kırmamızı sağlayan e, kaldıraç türü de nedir? Yükün arada olduğu kaldıraç türüdür arkadaşlar. Evet. Şimdi bir el arabası örneğinde el arabasını şöyle tuttuğumuz zaman arkadaşlar, elle tuttuğumuz yer kuvvet uyguladığımız yer. El arabasının içerisine yük koyuyoruz, toprak koyuyoruz örneğin herhangi bir şey koyuyoruz. Orası yüktür. Destek de tam tekerleğin olduğu noktadır arkadaşlar. Yine farklı tipte gazoz açacakları vardır arkadaşlar. Gazoz açacaklarının genelinde yük aradadır. Ancak destek arada kullananları da vardır. Yani şekilde görüldüğü gibi yük arada, burada destek arada olan tipleri de var arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak üçüncü tip kaldıraçımız kuvvetin arada olduğu kaldıraçlarda. O zaman hocam yükün arada olduğu kaldıraçlarda her zaman kuvvetten kazanç vardı. E şimdi yük daha uzakta. Bu sefer de hocam e, kuvvetten kayıp mı söz konusu? Evet. Bu tip kaldıraçlarda her zaman kuvvetten kayıp söz konusudur arkadaşlar. Peki hocam kuvvetten kayıp varsa her zaman yoldan kazanç mı vardır? Evet, kesinlikle. Çünkü kuvvetten kazanç olduğu oranda basit makinelerde yoldan kazanç vardır arkadaşlar. Peki bu tip kaldıraçlar kuvvetin yönünü değiştirir mi? Hayır. Sadece desteğin arada olduğu kaldıraç tipi kuvvetin yönünü değiştirir. Yine bunu şekil üzerinde gösterecek olursak ben kuvveti yukarı doğru çekiyorum. Yük de yukarı doğru çıkıyor mu? Okların iki ucu da yukarı doğru olduğu için arkadaşlar kesinlikle kuvvetin yönünü değiştirmez. Peki günlük hayatta hocam bunlara neleri örnek verebiliriz diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Günlük hayatta şunları örnek verebiliriz. Kürek, cımbız, maşa bunların en bilindik örnekleridir arkadaşlar. Şimdi tel zımba, olta özellikle arkadaşlar, kalem, yazı yazma, kolumuz aynı şekilde yine kuvvetin arada olduğu kaldıraç türüne örnektir. Çekiç, alt çene kemiği kuvvetin arada olduğu kaldıraç türlerine örnektir arkadaşlar. Mesela şimdi şey üzerinden gösterirsek kalem üzerinden. Ben kuvveti buradan mı uyguluyorum? Destek noktası burası mı? Yük burası mı arkadaşlar? Burada da şekil üzerinde daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Aynı şekilde kolumuzla gösterdiğimiz zaman, yani bir cismi yukarı kaldırdığımız zaman ne yapıyoruz? Yükün uçta, desteğin ortada, kuvvetin de uçta olduğunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu ana kadar kaldıraçları bitirdik. Bir sonraki konumuzda makaralar, eğik düzlem, dişli ve kasnakları işleyeceğiz. Kaldıraçlarla ilgili bolca soru çözün. Burada vermiş olduğumuz özellikleri muhakkak göz önünde bulundurun arkadaşlar. Bolca soru çözdükten sonra bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.